Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bomber Crew serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geçen bölümde dediğim gibi ilk başta bu kritik görev için başlangıç görevini yapacağız. Ondan sonrasında kritik göreve gideceğiz direkt olarak. Tabii ki onun için şöyle paramızı bir harcayalım. Motor geliştirmelerine bakmamız lazım. Hepsini seviye 3'e getirebiliyor muyuz? Biraz daha bekle, bu zırh. Çaktırmayın. Körlüğümün etkisi ya. Standart. Şu motoru ben standart 3 yapayım. Zırhlı motor yapmıyorum. Çünkü diğerini de yapmamıştık, şu kanattakini. Bunlar yük taşısın diye buraya koymuştuk. Hatta standart 4 mü yapsaydık? Neyse, biraz geç oldu bakmak için. Silahları geliştirmeyeceğiz. Hemen şöyle zırhın orta kısmını geliştiriyorum. Ön kısmı geliştirelim. Bir de burun. Tamam. Bu şekilde hem pilotumuz güvende olacak hem geminin orta kısmını güvende tutacağız. Fazla paramız kalmadı zaten. Test görevinden sonrasında eğer paramız olursa bir geliştirme yapacağım aklımda. Ama şimdi şunu bir test edelim. Bu arkadaşlar bayağı basit bir görev olacak. Aniden bir zorluk çıkmadığı sürece. Çıkmaz herhalde ya. Şimdi hızlı kalkın. Ben bizim motorcuya şöyle boost vereyim. Hızlı bir şekilde gitsin. Bazı görevlerde arkadaşlar kısa gibi gözüküyor. Sonradan ek görev çıkıyor. Yani belki öyle bir şey olur diye düşünüyorum ama zannetmiyorum ya. Sadece bir şey vurdurması lazım bize. Öndeki arkadaş sen şimdiden şöyle aşağı doğru in. Heh. Şu arkadaşlar seken bomba. Uzağa atıyorsunuz. Uzaktan böyle seke seke hedefine doğru gidiyor. Yani ismi seken bomba aslında çok mantıklı ve basit bir ismi var ama <laughs> çaktırmayın. Nedense açıklarken şöyle gelmedi. Tamam. Şimdi direkt atabiliyoruz bunu değil mi? Evet. Tamam. Bunu ne kadar erken bırakmamız gerekiyordu onu hatırlamıyorum ama. Şöyle bir seçeyim bakayım. Büyük ihtimal oyunun kendi söylüyordur. Heh, tamam. Böyle bir şey gösteriyor bize. Ben bunu daha erken bırakmam gerekiyor değil mi? Bir deneyeyim mi? Oldu. Sekmedi. Ben kötü yanlış yapmış olabilirim ama olsun. Bu arada evet, görev uzadı arkadaşlar. Şey değilmiş nedir? Sadece orayı yok et geri dön görevi değil. Spotfire yani Spitfire'ları test et diye görev geldi. Pardon. Bul diye. Gene başladık yanlış cümlelere. Şimdi bu tarafa gidiyoruz. Yukarıya doğru çıksa mıydım? Ne gerek var ya? Kardeşim eğer gördüysen düşman avcılarını lütfen işaretle. Uğraştırma beni. Şöyle dönelim.
Bu görevdeki düşmanların zayıf olması lazım. Çünkü biz bu görevi bayağıdır yapmıyoruz diye hatırlıyorum. Lan niye saldırmıyorsunuz? Alo kardeş, yatıyorsun. Tamam. Bu neymiş? He, düşen pilotlarımızı buluyoruz, anladım. Şimdi geri yerimize dönelim. Ben bizim şu adamlara dikkat edeyim diyecektim. Motorumuz yanıyormuş. Kardeş söndür. Hatta ben sana yanıcı mermi vereyim şöyle. Bir güzel yak onları. Nereye sıkıyorsun lan? Adam kör. Uçaklar dışında her şeyi vurduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam ne yazık ki. Öyle bir atış şekli yok kardeşim. Sen ne yapıyorsun ya? Ha, bu arada resim çekme yeri var. Hemen resim çekmeye de gidelim. İn aşağı. Tamam, hepsi işaretli zaten. Mermisi biten bir arkadaş var ama. Güzel. Git bakayım şuradan mermini al. Şimdi geri dönebiliriz herhalde. Başka bir resim yeri var mı? Yok. Dön. Bu arada etrafta bir yerde bir tane daha düşman uçağı var. Heh, burada var. Bir motor gene mi yanıyor ya? Evet. Neyse. Düşman avcılarını işaretle o zaman kardeşim. Nerede bunlar? Kısa görev dedi ama yani uğraştırıyor aslında. Motor gitsin arkadaşlar, sorun değil. Diğer motorlarımız yerinde mi? Evet. Tamam. Bir motoru kaybetmek koymaz. Hala düşmanları öldüremedik. Sen bunda yanıcı mermi kabiliyeti var mı dedim. Yokmuş. Şu arkadaki arkadaşı da fokus verelim. İnşallah nişan alırlar bu sefer. Heh. Bu sefer nişan alıyor bakın doğru dürüst. Hepsini ıskaladı ama olsun. Tamam, dönelim oraya doğru. Şu sağ kanadımızdaki motor gidik ya, biraz garip bir şekilde dönüyoruz. Tamirci, yakıt kullanımını azalt. Gerek yok ama olsun. Her zaman önlem iyidir. Bir şey bozuldu. Tamirci kardeş, bu senin için. İkinci motoru da yaktılar ya. Şu adamı ben söndürteyim.
Tamam. Şimdi geri dönelim. Hala düşman bitmedi. Heh, bitti. Şimdi de geri dönebiliriz ülkeye. Şöyle. Bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Benim rota yeterli olacaktır. Yangın söndürme aletini yerine koyalım. Sen şuraya geç. Yani dur, şu motoru tamir ettirsek mi? Aynen, motoru da tamir ettirelim ya. Hız basamıyorum, olsun. Sorun değil o da. Bu arada o kadar zırh ekledik. Hala tam zırh aldığımız yerin içinden geçmişler. Görüyor musunuz? Sanki şey der gibi. Kardeşim sen zırh falan koymadın oraya. Bir tarafı dümdüz, bir tarafı paramparça geminin. Gemi dedim gene. Neyse, gemi zaten bu. Gemi. Bir tarafı paramparça gemi. Heh, çalışıyor. Tamam. Şimdi ana görevine geri verelim o adamı. Kritik görevde ne olacak acaba ya? Hayatta kalırız diye düşünüyorum da. Hala şüpheliyim. Bayağı zor olacak o kesin. İniş takımlarını indirin şimdiden. Bunlar da yerinde. Kritik görevde biz ya Berlin'e gidiyorduk ya Berlin'e yakın bir yere gidiyorduk. Berlin değil de Hamburg'a falan gidiyorduk galiba. Önemli bir yeri patlatıyorduk. Bu oyunu arkadaşlar tamamen bitirdim desem yalan olur ama en çok şeye kadar gelmiştim. 5 ya da 6 tane kritik görev yapmıştım. Ondan sonrasında hep yeniden başladım. Oyunu bir süre bırakıp. O yüzden son görevler bana da sürpriz olacak. Neyse kardeşim şöyle inin artık. Bizim şu kanattaki motorları ben zırhlı motor yapsam mı? Çünkü sürekli onlar bozuluyor ya. Mantığım yap diyor ama yükü taşıyamayabiliriz o zaman. Bir tanesini yapayım. Zor durumda kalırsak şey olmasın. Hani ikisi beraber gitmiş olmasın. Şimdi. Oyun anladım. Şunları bana her seferinde göstermesen olmaz. Bir tanesini 4 motoru yapacağım. Zırhlı 4 şu. 4100 para istiyor ama olsun. Bayağı ağır zırh veriyor buna.
Şimdi zırhı, daha güçlü bir zırhımız yok. Ekipman olarak da gerek yok. Elektrik sistemleri var. Yangın söndürücülerin ikinci seviyesi var. Üçüncü seviyesi var. İkinci seviyesini alalım. Oksijen tankı işimize yaramıyor. Yakıt tankı yaramaz. Hidrolik yaramaz. Şu bombardıman uçağının üstüne otomatik mermi doldurma takabilirim. Ama bu görevde işimize yaramayacak ya. Çünkü biz bu görevde yukarıdan uçacağız. En azından uzun süre. Kalan parayı o yüzden şöyle yapalım. Biz mürettebatı harcayalım. Pilotumuza biraz daha böyle ağır zırh vermem lazım. Onun orayı çok deliyorlar. Şunu taksak. Heh. Soğuktan kaybediyor ama. Peki eldivenleri nasıl? Eldivende de yine zırhtan kaybediyor. Şu var. Bunu taktığımızda soğuktan kaybediyor. Lan kask. Hayır, kask yok mu? Kask vardır herhalde. Flak helmet. Tamam, çok güzel bir kask var. Flak helmet. Bakın 25 savunma veriyor. Yani bayağı şeye dayanabilecek. Bir de 2 sıcaklık veriyor. Ben bunu işte navigasyona falan da takayım. O da vurulabilir pilotla beraber. Taylor. Taylor'a da ben gene onu ısıtacak bir kask. Bu adam gene üşür çünkü. Aslında herkese versem mi bunu? Ama yavaş koşuyorlar o zaman. Böyle koşmayacak bir adama daha vereyim. Rayleigh de koşmuyor. Watt. Elektrik arkadaş. Watt'a da verelim bir şey ama. Yani Watt'a şunu vereceğim. Leather Flying Helmet MK2. İki tane daha fazla zırh puanı var. Hızından da düşürmüyor bir şey. Güzel. Oksijen şişeleri var arkadaşlar bunların. Hepsinin o oksijen şişesini geliştirmek istiyorum ama. Tamam. Hepsini bu gelişmiş O2 şişesine çevireceğim. Oksijen süreleri 55 saniye artacak. Yani gökyüzünde çok rahat bir şekilde gidebileceğiz. Ve bütün paramız bitti. Hadi bakalım. Yüksek irtifa bizi bekle. Ve hedefi bulduk. Nereye gidiyormuşuz? Chassis operasyonu. Hidroelektrik elektrik santralini vuracağız diyor. Alçak uçacaksın. Bütün yaptığımız hazırlık boşa gitmiş oldu. <laughs> Kardeşim neden ya? Keşke görevin detaylarına baksaydık. Neyse, görevin oraya gidene kadar büyük ihtimal yukarıda kalsak olur. Ama o zamana kadar aşağıda kalmamız lazım. Bu arada bizim bombayı vururlarsa bomba patlayabiliyor galiba. Çünkü bomba hasar almasın yazıyor. Ve şey yok. Bakın direkt olarak burada gözüküyor böyle. Şimdi ben yüksek irtifadan uçarsam o bombayı vurma ihtimalleri var. Ama neyse. Gerçi erkek adam bundan korkmaz. Erkek adam uçar. Biz uçacağız. 30 saniye sonra patladılar.
New course plotted, tamam. Şimdi yol çok uzak değil. Biraz yüksekte gidelim, sonra aşağı ineriz. Bu arada pilotumuz için çok güzel bir yetenek açıldı arkadaşlar. Flak'tan kaçınma yeteneği. Şu Evade Flak. Düşman uçak savarlarıyla karşılaştığımız zaman bunu basacağız. O uçak savarlarının hasarından kurtulacağız belli bir süre. İnşallah doğru gidiyoruzdur ya. Hiçbir şey görmüyoruz ama olsun. Şimdi şöyle motora hız basayım. İniş takımlarını kaldırmayı unutmuştuk. Onu kaldıralım. Ve düşman avcı uçakları geliyor. Burayı vuramazlar ama ya. Aşırı yüksekteyiz. Sen aşağı in lan. Şimdi Taylor üşümeye başladı her zamanki gibi. Sorun değil. Maksimum irtifadayız şu anda neredeyse. Ve yeni Taylor Wet falan uçuyor. Wet dedim Vata. Güzel. Medium'a ineceğim birazdan. Ama bu bizim için şu demek arkadaşlar. Artık oyun sonu gemisi diyecektim yine. <laughs> Oyun sonu uçağı mı? Yok gemi ya. İsmi gemi zaten. Oyun sonu gemisini yapmış olduk. Şu anda hedefimdeki uçak bu. Uçak, gemi ikisi de. Maksimum irtifadan gezebildiğimiz, rahat rahat takıldığımız bir uçak. Biraz aşağı inelim ama. Biraz fazla canımız gitmeye başladı çünkü. Düşman uçakları gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç gelemiyorlar bile. Ben bizimkilere hemen şöyle bir fokus yeteneğini falan vereyim. Gene adamları sen işaretle. Radyocu. Önümüzde flak var. Anladım kardeşim. Anladım. Etrafı görebiliyor muyuz? Göremiyoruz ama hedefimize büyük ihtimal yakınız. Çünkü şuralarda bir yerdeydi diye hatırlıyorum ben. Aşağı doğru dalabiliriz hızlıca. Dalalım aşağı. Yakıt kullanımını azalt. Bütün hepsi deli gibi üstümüze gelmeye başladı. Bir defansif basıyorum. Yakıcı basıyorum. Neye sıkıyorsun oğlum sen? Lan! <laughs> Mermiye yazık lan, şuna baksanıza ya. En sonunda da gökyüzüne doğru sıktı adam. Düğünde ateş eden <laughs> adamlar gibi. Bu arada yakıtımızın yarısı bitti. Nasıl olduğu hiçbir fikrim yok. Yeteneği hiç basmasak daha iyi nişan alırdı ya. Şu üst, altta kalan arkadaş. Sen yukarıya doğru geç. Defansif bas. Şu adamlar yaklaşmasın bize. İçimizden geçecekler çünkü yaklaşırlarsa. Hedefimize yakınız ama. Güzel. Radyocu sen işaretle, oraya bakamayacağım şu anda.
Şu an durum nasıl? Tamam. Kötü değil. Uzun süre havada gittiğimiz için, yani bize vuramadıklarından dolayı uçağımız biraz güvende ama şimdi sorun olacak. Bir kere şu Evade Flag'a basıyorum. Şu uçak hasarından biraz kurtulalım. Hı. Güzel. Şurayı ben hedef diye göstereyim de adama. Fokusla kardeşim. Sen mermi bitmiş. Git mermi al. Taylor sen fokusla. Taylor'ın fokuslaması da beni korkutuyor ama. Heh. Dibindeyken vurabiliyor diyecektim. Az önce gördünüz mü? Yine böyle boşa sallamayı yaptı. Defansı vursun da şunları kaçırsın ha. Sinir testi bu Taylor ya. Önümüzde uçan var. Dibimizde duran var. Gerçi senin mermin bitmiş zaten, aşağı in. Sen bomba atacaksın birazdan. Tamam. Düşük irtifada saldırı yapmayı unutma dedi de. Rail'imiz yarı canda. O adam gidebilir. Lean'i basalım şöyle. Tamam. Şey diyor. Bombayı diyor iki tane yuvarlak alan birleştiği zaman atman lazım. Onu unutma diyor. Bu arada bizim bombayı aşağıdan vuracak adam. Onu biri vursun lan. Sen aşağı geç. Heh. Yok ya. Şimdi giden mermiye bak. Neyse ben bakmayacağım bu gunner'lara. Hani seviye 8 olmuş adamlar hala kör gibi atıyor. Yok ben körüm, ben o kadar kötü atmam ya. Taylor. Heh. Fokus basacağım diyeceğim. Gerek kalmadı. Şimdi Rayleigh'i ben iyileşmeye gönderiyorum. F'ye bastım. Biraz yatsın. Şöyle hemen bombaya bakalım. Tamam. Biraz daha yakına gelince basacağım. Buradan olur herhalde. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Heh. Çok güzel. Şimdi geri dön diyor. Geri dönelim o zaman. Hemen yukarıya doğru kalkıyoruz. Sen atış yerine geç. Hatta oradan git mermi de al. Ya da dur şu yukarıdan ateş etsin o. Rayleigh aşağıdan ateş edecek. Radyocu sen işaretle. Resim çekme şeyi varmış ama.
Yok ya, şimdi o riske girmeyelim. Şu anda geri dönebilmemiz bile şüpheli çünkü Taylor yattı. Motorlardan birisi yanıyor. Sen söndür. Ne yapacağız? Sen kardeşim Taylor'ı kaldıracaksın ya. Sen de mermi al kendine. Zor bir geri dönüş bizi bekliyor çünkü daha Taylor daha yeni yattı. Bu adamı yatağa göndereceğiz de kurtulacak da. Navigasyon. O resmi çekse miydik? O içim gidiyor o resmi çekmek için ama. Yine bir motor yandı. Yok yok. Taylor yatağına git. Dekor et, sen ateş et. Radyocu bizi işaretle şunu diyeceğim. İşaretleyemiyorsun. Anladım. Yakıtımız nasıl? Kötü değil. Biz nereye gidiyormuşuz böyle burada? Derken bir daha motor yandı. Yapma işte şunu ya. Lean yap. Şimdi motoru söndürmek için birisini dışarı çıkarıp göndermem lazım. O da şu anda pek mümkün değil. Taylor iyileşti. Taylor'ı Rail'in yerine alalım. Ya da dur, Taylor aşağı geçsin. Bir motor daha gitti. Bir tane daha gitti. Birini acilen dışarı göndermem lazım. Rail'i mi? Tamirciyi gönderelim. Tamirci. Sen gel. Tamirci donar ama. Orta irtifaya ineceğim önce. Tamam, orayı tamir et şimdi. Rail'i sen iki kişiyi uçağın dışarısına göndermek mantıklı mı? Değil ya. Mantıklı gelmiyor şu an en azından. Tek motorla gidiyoruz şu anda. <laughs> Tek motorumuz eğer şu giderse arkadaşlar geçmiş olsun. Tamam. Ben sizi kurtardı bir tane motoru. Neredeyiz biz? Oo, biz felaket bir yerdeyiz. Şimdi Bensley'i benim şeye göndermem lazım. Yakıt deposuna göndermem lazım. Orada şey yapması lazım bize. Sürekli lean basması gerekiyor. Bir de yakıt depolarımızdan birisi yanıyor. İnşallah yakıt sızmıyordur. Sızmıyor ama sızabilir yakında. Yakıt kullanımını azalttım. Orta irtifada etrafı görebiliyor muyuz? Az da olsa görüyoruz. Elektrik sistemleri de bozuldu. Uçak. Dayan biraz uçak. Bak sana o kadar gemi ismini verdik. Bizimle beraber buraya kadar geldin. Şimdi gitme. Ben niye ekranı göremiyorum ya? Lan. Bu adama kilitlendim. Oyun. Şimdi zaman değil bak. Oyun. Bozma bir şeyi. Heh. Tamam. Asiktir.
Ne gitti az önce? Az önce bir şey gitti. İniş takımlarından birisi gitti. Neyse. Sen diğerini tamir et kardeşim şimdi. Motorların çoğunu kurtardık. Tek motoru da tamir edeceğiz ama hem yakıtımız az hem iniş takımlarından birisi gitti. Radyocu elektrik çalışmadığı için çalışmıyor tabi. Düşman yok ama etrafımızda fazla. Uçabilenler aşağıda uçuyorlar. Yol ne kadar kalmış? Biraz daha var. Tamam, elektrik sistemlerini hallettik. Sen biraz yat. Yakıt depolarından birisi gitti. Diğerini aktaracağım yakıtı. Ne oluyor? Yani bir mesaj gelmiş gibi bir haber vardı da. Rayleigh'i vuruyorlar. Şu yakıt deposunu tamir etsin bir. Gene elektrik sistemi bozuldu ya. Taylor sen elektrik sistemini tamir edeceksin şu anda. Yapacak bir şey yok. Rayleigh geri dön. Yine motor gitti. Şimdi radar olmadığı için benim işaretlemem lazım düşmanı. Fazla kişi yok etrafta. İyi. Ancak uçağın şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi ölmek üzere. Var ama yok derken kimi yatırdılar? Radyocu yatırdılar. Tamam, sorun değil, sorun değil. Bir tane ilk yardım kitimiz var. Motorlardan birisi gidik. Bir tane motorumuz ölü durumda. Diğeri de ölecek. Canı az. Kardeşim sen ona tedavi ediyorsun değil mi? Rayleigh'i de yatıracaklar. Sen niye ateş etmiyorsun lan? Ha, kimse işaretlemedi çünkü düşmanı. Hadi oğlum. Direnin, biraz direnin ya. Heh, onu işaretledim. Uçağın ortası gidik durumda şu anda. İki tane turuncu bu arada <laughs> ölüm müziği çalıyor. Şu andaki müzik şey demek hani gittin gittireceksin demek. Lan bu adamı niye kaldırmadınız? İlk yardım çantası sen ne yaptın? 1,5 dakika içerisinde dönemezsek biri gitti. Taylor sen kalk. Watt yatsın orada. Watt da gidecek yoksa. Birisi daha geçti. Yakıt sorunumuz var. Niye? Yakıt deposu yanıyor. Yakıt deposunu tamir etmen lazım Taylor. Radyocumuz yok. Radyocu ya da motorcu geçsin. Pardon, tamirci. O da hiçbir şey yapamıyor. Geçmesin o zaman. Bensley de yatacak. Dur. Bensley'i ben tamire göndersem. Şu anda tamir daha önemli gibi. Watt sen de tamire git.
Navigasyoncuya ihtiyacımız var ama neyse. Ne oldu lan? Sadece bir tane motor var. Tamam, motor var. Bir ara motor yok zannettim. Yakıt durumumuz nasıl? Bakmaya korkuyorum ama. Var. Sorun yok. Taylor. Sen orayı tamir edeceksin koçum. Rayleigh'i kaybedeceğiz ya. Zamanında inemeyeceğiz büyük ihtimal. Şu düşmanı işaretleyeyim. Nereden bu düşman? İngiltere'ye geldik. Bıraksanız oğlum peşimizi. Göremiyorum da adamları. Heh. Güzel. Motorlardan tamir sesini duydum. İçeri girelim şimdi. Yok. Bir tane tamir edememişler. Yakıt durumu nasıl? Hala var. Var ama çok az var. Tamam, İngiltere'ye geldik. Watt, onu bırakabiliriz. İki motor yeter bize. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Bu hasarla biz inebilecek miyiz? Şu uçağın haline bir bakmak istiyorum ama <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar uçağa baktığınız zaman dış tarafını görebiliyoruz. Şurası tamamen siyah. İniş takımlarımızdan birisi yok. Diğeri ne kadar var bilmiyorum. Bir kişiyi de kaybettik. Yetiştiremedik Rayleigh'i. Davidson bir canla yaşıyor. Bensley ölmüş. İki kişiyi kaybetmişiz. Bir kişi de değil. Neyse Watt sen de yat. Bu arada bizim iniş yapacak yakıtımız var mı? Onu da bilmiyorum. Bekle bakayım. Hasiktir. Yakıttan da kaybedebiliriz şu anda. Bekle bizim tamircimiz vardı. Tamirci ölmüş. Tamirci nasıl öldü ya? Çok çok hasar aldık. Ben bilmiyorum kardeşim. Çok teşekkürler ya. Tek iniş takımı. Yakıtsız bir iniş. Süper. Watt sen şuraya geç bakayım. İkinci tamirci yeteneği olan birisi var mı? Dekoretim varmış. Bekle, dekoret alalım. Dekoret belki Lean yeteneğiyle yakıtı dayandırabilir. Heh, iniş yerini de gördük. Hasiktir. Kardeşim sen bizi indiremezsin. Buraya kadar gelip yakıtsızlıktan burada gittik ya.
Görevi yaptık saydık mı acaba? Geri dönemedik çünkü. Ha, saydı. Saydı ama yani. Gemiyi kaybettik. Bakayım, hep herkes mi öldü? Doğrusu herkes ölmüştür. Paraşütümüz yok, bir şeyimiz yok. Ha, anne kurtulmuş. Anamızı kurtardık. <laughs> Ama herkes gitti. Kardeşim yapmayın be. Daha erken baksaydım o adamın motor kabiliyeti olduğuna belki yakıt azaltma kabiliyetiyle kurtarırdık. Neyse. Peki yeni uçağımızın durumu nasıl? Felaket. Az önceki uçakla o kritik görevi yapamaysak bu uçakla hayatta yapamayız. Şimdi arkadaşlar belli kritik görevleri yaptığımız için uçağımızı biraz gelişmiş veriyor ama motorlar seviye 2 düz motor. Yani motorlar seviye 3 düz. Hızır. Hızır en azından seviye 3 ama yani motor yok. Yangın söndürücü yok. Silahlar felaket. Otomatik dolma yok. Vallahi biz bununla yandık. Bunun ismini de ben şimdiden koyayım tabii ki. Gemi 2. Neyse, mürettebat alımını falan arkadaşlar gelecek bölüme bırakacağım. Bütün herkesi yeniden almamız gerekiyor zaten. O zaman arkadaşlar bölümü sevdiyseniz ve daha fazla görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.